Merhaba arkadaşlar. Kayıt aldığımı zannediyordum ki almamışım. Yeni bir oyuna başladık. İsmi Farmland. Farmland. Oyunumuzda işte çiftçilik yapıyorsun. Burada dükkanda satıyorsun. Ben daha önce dediğim gibi kayıt almayı unuttum. Burada işçi falan alıyorsun buradan. Bu arada bir şeyler verdim, yaptım ama bilmiyorum. Burada tavuğumuz var. Buradan tavukları paraya dönüştürüyorsun. Bunları da yapalım. Şuradan ne çıkacağını ben çok merak ediyorum. Ne çıktı? Hiçbir şey. Tamam. O zaman yani oyunun mantığı bu şekilde aslında. Sulayalım. Gördüğünüz gibi sonra bununla biçiyoruz. Yani dediğim gibi ben uzun süredir kayıt aldığımı düşünüyordum. Yani almamışım. 2 saattir kendi kendime konuşuyorum. Bu arada ben buraya bir tane işçi aldım. Nerede o işçi? Hah, geliyor. Ben bakayım. Ha, daha hiç param yok. Aa, ben bir sürü mısırım var benim, satmayı unuttum. Gördüğünüz gibi buradan da manavdan alıyorsunuz, satıyorsunuz. Ben artık şuraya gidip bir şeyler yapmak istiyorum. Yükselteyim. Ama artık ben işçi alacağım. 2K biriktirmem gerekiyor. Bu arada domateslerimizi de ekelim. Sulayalım da. Sonra şu yandaki yerleri alacağım. Almadım. Oo, level atladık. Aa, burayı zaten biraz yapmışım. Aha, bir tane daha tavuk çıktı. Tamam, bu tavuğu hallederiz. Tamam, biz burayı birazdan sularız. Şöyle domatesimizi de ekelim. Hadi be, sulayalım artık buraları. Heh. Gördüğünüz gibi oyun çok güzel yani. Abone olun, like atın. Bu seri devam etsin.
Benim bir sürü domatesim oldu. Gidiyorum. Satıyorum. Güzel para geldi. Aa, benim bir de yumurtam vardı 2 tane. Şu kuş burada ne yapıyor ya? Ha, buradan da yumurta geldi. O zaman alalım. O 140 lira geldi lan 4 yumurtadan. İyi, aa, şu mısırları alalım. Burada neler var? Ha, ben buradan işçi alacaktım, doğru. Ha, elmaları da bir yapalım. Hadi hadi. Kafa atıyormuş gibiyiz. Satalım. 2K biriktirmemiz gerekiyor. Yeni işçi alalım. Şu domateslere baksın ya. Gerçekten ikide bir geliyorum. Burayı hallediyorum, gidiyorum. İşte diğer işlere bakamıyorum. Bir işçiye ihtiyacımız var. Bakalım buradan kaç domates çıkar. Oo. Bayağı çıktı. 79 tane çıktı. Hadi. Aha. 2K oldu. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Evet, işçi aldım. Git bakalım, çalış, çalış, çalış. Sen buraya bakabilir misin ya? Sen nereye gidiyorsun? Ha, domatese gidiyor. Ha, o burayla uğraşıyor. Tamam, biz şuraya hiç bakmadık. Yumurtayı gene veriyor. Verelim. Şurayı devam edelim. Of ya, gene mi ekmedim buraları? Ya ben seni niye aldım ki zaten? Neyse, bunu yükseltelim. Daha iyi çalışsın. Ha, ambara götürüyor şimdilik. Serinin gelmesi için like atın, abone olun. Bence güzel bir oyuna benziyor. Satalım bunları. Oo, güzel para geldi. Ben şurada çalışanımı 3K'ya mı yükseltebiliyordum? Bir bakacağım ona ya.
Ambarı şimdilik yükseltmek istemiyorum. İşçi 1'e yükseltmek istiyorum. Bu arada şuradaki bizim tavuk ne alemde? Hah, tavuk gel, sen buradasın. Şu bizim çalışan ne yapıyor ya orada? Senin domateslere bakman gerekiyordu. Birazını ekmiş, birazını bırakmış. Ayrı bir dert. Öf ve çıkma artık. Şurada da bir tane tavuğumuz vardı. Gel tavuk. O iyi para geliyor. Ay 30 tane şeyimiz kalmış. Mısırımız kalmış. Şöyle verelim. Biçelim. Hah, hadi sen yap, sen yap. Ya, aferin aferin. De buraya niye hiçbir şey ekmiyorsunuz? Niye küçük bahçeyi ekiyorsunuz ya? Buraya da biraz bakın. Sulayalım. Bakın sana mısırlardan geçiş bile çok eğlenceli yani. Bak şöyle. Hoppa. Öf be, istemiyorum. Ya hadi. Heh. Heh. 90 tane olmuş bile. Şunları satalım. Gel bana yumurta ver. Aferin sana. Tavuk nereye kaçıyorsun? Bana yumurta vermen lazım. Ya ben buraya param vermeyecektim. Öf ya. Neyse. 3K az kaldı. Ha şu domateslere. Ay. Domateslere bir bakalım. Heh, biçtim mi oralarda? Tamam. Satalım şu domatesleri. Oh. Bu şu mücevherler ne işe yarıyor ya? Bunları alalım. Ya hayır, yükseltmek istemiyorum ben. 3K'ya şeyi yükselteceğim. Abi bir sürü domatesim ve şeyim var. Onları gidip satayım. Hadi yok mu bize bir kıyak? Ve evet. 4K'mız oldu bile. 3K bekliyorduk ama. Ben şimdi bir birinciyi yükselteyim. Diğerini de 4K 1-2 zaten. O zaman hadi sıkı çalışalım. Aa, hiç elmalara bakmıyoruz ya. Şunları sulayayım. Bir elmaya bakayım.
Yine şuradan şey çıktı. Tavuk biliyoruz yumurtlamak istiyorsun ama biraz beklemen lazım. Şunu hadi gel de. Sen gel bana yumurtalarını. Ver bana. Sen de gel ver bana. Ha bu arada şuraya bir şey açtım yanlışlıkla. Ne oldu yani şimdi? Ben şurayı bir açayım. Ne var burada? Aa. Hangisini alsam? Bence bunu alayım ya. Ben kediyi aldım. Lan ne yapıyorsun kedi? Yani tamam aldık diye abartma. Vallahi diyorum köpekçik seni üzgünüm ama. Yani sen almadım. Bu ara mısırımı satacağım. Hadi çalışın çalışın. Ben de oraya şuraya şey ekeyim. Sulayayım. Buradan çünkü güzel mısır geliyor. Tamam tavukçum. Aa, ben elmalara bakacaktım doğru. Unuttum ya. Tamam tavukçum geleceğim. Ama ilk önce elmalara bakmam lazım. Kafa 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 atıyorum. Şaka şaka öyle bir şey yapmıyorum. Hepsini biz satalım. Oo. Güzel para geldi. Yumurtaları bir alacağım. Şu yumurta işini hallettikten sonra şöyle vereyim. Ambardan mısırlarımızı alalım. O bayağı bir şey birikmiş. Şimdi ne? Ambarı yükseltir miyim bilmiyorum ya ben. Yani yok. Ben o ara şuraya harcayacağım. Buradan ne çıkacak merak ediyorum. Şu mısırlarımı satayım. Hı. Kadar ediyor. Bakalım ne çıkacak buradan. Aa, çok iyi. Sağ. <laughs> Ay çok iyi ya.
<laughs> Ay çok iyi. Peki ben bunu nereye satacağım? Buraya mı? Yok. Ha, burası hayvanlı olan yere yani. Burası hayvan bölümü. Burada süt tenekeleri de olduğuna göre sattım. Tavukçum senden almayı unuttum. Evet. Ha, şurada 3K'lık bir şey vardı. Tam 3K paramda. İnek ne yapıyorsun? <laughs> Öyle duruyor ya. Af, gene mi domates? Neyse. Ekelim de ekelim. Ekelim de ekelim. Oo, işçiler iyi çalışıyor yalnız. Ya yarısı ekilip biçilmemiş. Nasıl iş yapıyorsunuz siz? İnek sana geliyorum, inşallah vardır. Çünkü senden çok zevk aldım. Şşt, var mısın lan? Pişt, pişt, pişt. Yok musun? Neyse. Tamam, ben şuraya bir şey veriyorum. Yumurtaları hiç unuttum. Yumurta alacağım. Şuraya da bir şeyler ekeceğim. Yani her zaman gibi mısır. Mısırı ekeceğim. Hadi be. Şu mısırı bir biçeyim. Hadi. Bunları ben bir satayım. Burada da oyunumuzu bitirelim. Bugünkü videomuz bu kadar. Dediğim gibi ilk başta kayıt almayı unuttum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Diğerki videolar için like atın, abone olun.